Merhaba, Bal Porsuğu'na hoş geldiniz. Bugün Hotline Miami'nin son chapter'ına devam ediyoruz. Chapter 18. Bonus chapter. 19, 18. 2-3 chapter'ımız kalmış ya. Şundaymışız. Fun and Games. En son sadece kılıçla dövüşüyorduk. Aynen. Dur, ısınmam lazım. Tamam. Buradan değilmiş. Okey. Burayı da aldık. Yani oğlum ya, bu silahı nasıl geçeceğiz biz? Tamam. Bu adamın kalkmasını bekliyorsun. Gel. Gel. Okey. Silahlı elemanlar nerede? Koştum. Son anda fark edildik ya. Adamın arkasında gözü mü var anlamadım. Hop öldün. Hop öldün. Hop sen de öldün. Gel bakalım. Gel. Gelsene. O silahlı geliyor. Yes be. Nasıl ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Silahlıyı çekmiştik hazır. Hop öldün. Hop öldün. Silahlı. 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 Ben böyle işe ya yeter. Gel lan sen de. Bu kadar ya. Çıldırttılar beni. Dur dur. Adam kapıyı açmadan koşturursam.
Yes. Çok gaza geldim. Çok gaza geldim. Bam bam bam. Türk filmindeki şey gibi. Anamı kesen ben. Başlayacağım öyle. Adamın adı neydi? Şimdi şu köpeğe şuradan bir hain pusu atalım. Selam. Oo, biz balta fırlatabiliyorduk. Ben onu unutmuşum. Selam. Oo, cammış oralar. Tamam. Hadi ya. Şimdi oluyor. Bir tane silahlı eleman vardı. O ne oldu? Oo, çok uzaktaymış o ya. Öl. Selam. Lan adamın önüne atladık bildiğin ya. Selam. Şimdi ne taraf güvenli? Önce şunu halletmemiz lazım. Köpekle şaka olmuyor arkadaşlar. Lan adam ölmemiş mi? Kapıya o zaman şey oldu. Kapıdan dolayı düştü sadece. Hop öldün. Hop siz de öldünüz. Tamam. Şurası temiz mi? Okey. Şimdi sıra burada. Tamam. Şurada bir adam var. Geçtim. Hadi arkanızı dönün.
Oğlum bu adam kör mü anasını satayım? Kör mü bu adam ya? Uyuyor mu bu adam? Niye beni görüp gelmiyor? Atamadım zaten bir tane şeyi. F. Bir köpek daha var ama nerede acaba? Ya yuh! Nereden duydun da hemen bakıyorsun geriye doğru. Müneccim herif. Gel lan. Gelsen oğlum. Çok uzaklaştı ya. Tamam. Oh zormuş. Oh. Gel bakayım. Selam. Selam. Oğlum gelsene. Vallahi dalga geçer gibi. Tamam. Hop. Tamam. Bu benim hatamdı. Kaç tane bıçağımız kaldı? Öldü. Bambaşka biri. O adam niye geldi? O adamın gelmesini hesaplamamıştım ama ben. Nasıl ya? Şaka mı bu?
Boom. Bıçağımı alabiliyor muyum ben? Alamıyorum. Adam öldürünce bıçağı geri alamıyorum anlaşılan. Tamam. Şimdi bıçağımız yok. Bir tane bıçak buraya ayırmam lazım. Önce şunu sonra şunu. Yes. Artık isterseniz hepiniz gelin. Yes be. <clears throat> Sadece bıçakla. Hadi gidelim. Motoruma biner giderim kardeşim. Yeni silah açılmış. Brandon. Brandon. Merhaba ben Jane. Seni görmek yeniden çok güzel. Hadi başka bir buluşma daha yapalım falan filan dedi. Neyse gidelim bakalım. Prank call. Şaka araması. Niye herkesi kesiyorum ben ya? Galiba öldürmeden de geçebiliyordum. Şunu öldürmedim bak. Galiba biri bana şaka yaptı. Ben şakayı ciddiye aldım. Security, security. Lütfen beni öldürme. Her şeyi yaparım diyor. <clears throat> İlginç. Demek burada saklanıyordun deyip adres buldu. Buradan çık, ölmek istemiyorsan. Kolaydı. Bu biz değil miydik ya? Maskeleri böyle mi topladık ya da? Bilmiyorum, oyunun buradaki hikayesi biraz karışık, geber. Neden arkada adam bırakmayacaksın? Yeni mesajım var. Merhaba benden, Miami'den.
İşte tekrar görev aldık. Özel bir şey söylemedi. 19 chapter. Çözünürlük. Heh, bu adam. Kaçtı hemen. Buna giriş yapabilmek için şifreye ihtiyacım var dedi. E hadi. Bu aşağıda ne oluyor? Bunlar kim? Ha, seçenekmiş. Dalga geçiyor bizle. Kimin için çalışıyorsunuz? No one. Sence bu bir oyun mu? Hayır, sence? Ne yani, zevk almadığını mı söylüyorsun? Çok utanç verici. Ne yani, hepsi anlamsız mı? Sen söylüyorsan evet. Sen anlamıyorsan biz sana niye söylüyorum? Abi ne saçma bir konuşma ya. Son sözün. How about fuck you? Amerikalıların bir lafı vardır, bilir misin? Fuck you. Var mı buralarda bir şey? Operasyonu çökerttik mi şimdi? Şifreyi öğrendik mi peki? Bunu da öğrenmedik. Hiç adamın gözünün yaşına bakmadım. Öldürdüm geçtim. Güzel. Güzel oyundu. Jonathan Soderstrom. Nasıl okunuyorsa. Evet. Bir chapter daha olması lazım. Son. Film açılmış. Lucky açılmış. Chapters 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19 ve bonus. Hadi bonus chapter'da oynayalım. Highball. Şu yeni maskeler ne veriyor ona bakalım hadi. Hard to spot. French translation. Walk faster. Bir saniye. Bu adamlar şey.
Kumarhane mi bastım oğlum ben? Adamların eli silahlı anasını satayım. Aa, arka kapı açıkmış. Hadi gel. Tamam. Tamam. Silahlı adamlar abi, onlara bir şey yapamam. Lan ya. Güzel denk gelmesi lazım. Aa, silah var, silah var, silah var. Tamam. Oha, nereden gördün lan sen beni? Ne güzel silah bulduydum. Bir saniye. Yapacağım, yapacağım. Şimdi yaptım. Silahı bir bana doğru fırlatsa. Görmedi. Görmedi. Lan kapının arkasına saklanmış bak. Kapının arkası saklanmasa ben ona gösterirdim. Hadi. Silahı almadan zor abi. Silahı almam lazım benim. Bıçak olsaydı yalnız şimdi hepsini halletmiştim.
Hadi be. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Tamam. Hocam yanındakini pompalıyla vuruyorum ama hiç mi fark etmiyor? Silahı attım ya. Vallahi bak silahı attım, atmadı. Adamların elinde silah varken öldürmem çok zor. Aynen böyle bir şey olacaktı. Hiç kimseden silah düşmedi değil mi? Geçip önlerine yürüdüm ya resmen. Yes, diğer kapıdan çıktım çıktım geldim. Bu kadar basit. Hadi devam. Ben niye buraya geçemiyorum, o adam geçiyor. Silahımı attım ben onun yüzünden. Ya bak yine aynı adam öldürdü bizi. Kapının arkasındaki şerefsiz. Hop. Hop. Yakalayamazsın ki. Çok yavaş kaldılar bu sefer. Bu sefer yapıyorum. Hadi bakalım. Silah alamıyorum ki ya. Alabilsem. Hadi.
Tamam. Biraz sakin oynayınca oldu bu iş. Tamam. Abi nasıl vurabiliyor o bana ya görmeden? Böyle bir şey yok ya. Şaka gibi. Haydi bu sefer olacak. Vuramadık ya. Hop hop, ikisini de aldım. Beklemeyeceğim abi. Adam gelirken direkt gideceğim ki vurabileyim. Önümdeki adamı vuramadım. Hadi uyan. Oo, az kalsın yiyorduk bak. Yeter lan, çıldırttınız beni. Herkesi yumruklaya yumruklaya öldüreceğim. Yeter ulan. Senin de, senin de, senin de, senin de. Kaçamazsın bir yere.
Al, al. Sen de al. Öl, öl. Öl, öl. Öl. Yeter be. Nedir bu sizden çektiğim? Ya da agresif oynamak da bazen yetmiyor. Aa, silah varmış adam alamadı. Oğlum geçemiyoruz ya bölümü. Kaldık vallahi. Var mı kalkacak olan? Var mı lan kalkacak olan? Silahı kaptırdık. Öl, öl. Bir silah al artık eline be. 10 tur attım, bir tane silah almadı ya. Biraz fazla bağırdım galiba az önce ama. Öl, öl. Öl. Silah almada sıkıntısı var. Neden anlamadım. Herhalde yumruk atarken mi almaya çalışıyordu? Karışıyor mu ikisi? Yani ya da önce yumruk atmayı tercih ediyor galiba, bilemedim. Lan eşek herif, elinde pompalı vardı. Silahı ortada bırakmamam gerekiyor. Oha, bunu da halletmişiz ya oradan. Tamam. 1, 2, kaç kişi var burada? Şu bir gitsin. 2 kişi var. Biri de tuvaletini yapıyor şu an.
Bitirdim. Oo, ne oluyor? Karanlık güçlerden güç istiyorlar. Bunun girişi nerede? Sizi sapık pislikler. Bunun girişi nerede ya? Go to car diyor. Neyse. Güzel. Oyun bitti diye düşünüyorum. Bakalım bonus 2 diye bir chapter çıkmazsa. Bu nasıl geçiyorduk? Enter mı? New weapon open. Daha bir sürü silah var ya. Bir sürü yokmuş aslında. Chapters. Diğerleri de özel olarak açacağım. Tamam, bu oyunda böyle arkadaşlar. İkinci oyun da var bende. Onu da oynayacağım. Onu da görüşmek üzere.
Zombie Apocalypse.